Ee, sizleri selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. E, bugünkü konumuz e, öncü şahsiyetlerimizden, e, Balkanlardan kopan çığlığa ses olan e, aşk ve vecd adamı son Endülüslü Aliya İzzet Begoviç'ten bahsedeceğim inşallah. E, genel manada e, konulara değinecek olursak e, Bosna Hersek, Bosna Hersek'ten e, Aliya'nın çocukluğu ve ilk masumiyet yılları, Bosna davası ve Dayton Antlaşması'ndan değineceğim. Daha başlamadan şunu belirtmekte e, fayda var. E, Bosna Hersek e, batı değildir. E, Bosna Hersek Büyük Doğu'dur. Ve şurası iyi bilinmelidir ki e, eksik yahut gedik Ali, Eze, Aliya İzzetbegoviç Büyük Doğu manasına denk manayı yüreğinde taşıdığı için e, Büyük Doğu'dandır ve bizim e, özümüzdür diyorum. Boşnaklar e, tarih boyunca hep arada kalmışlardır. E, Kuzey ile Güney'in, e, Doğu ile Batı'nın, e, Ortodoksla e, Katolikliğin, Sırplarla Hırvatların, faşizmle komünizmin e, arasında temayüz etmiş, e, hep bir üçüncü yol, e, üçüncü yola başvurmak zorunda kalmışlardır. Örneğin Katolik ya da Ortodoks olmak yerine e, Müslüman olmayı seçmişlerdir. Boşnaklar bin dört yüz altmış üçte e, Fatih Sultan Mehmet'in e, bölgeyi fethiyle e, kısa sürede İslamiyet'i kabul ediyorlar ve bölgeden e, pek çok sanatkar, devlet adamları e, çıkmıştır. Bunun yanı sıra Bosna, e, Bosna Hersek, e, Viyana ve Balkan seferlerinde e, stratejik olarak ileri karakol vazifesi görmüştür. bin sekiz yüzlü yılların ikinci yarısında bölgede yaşayan Sırpların e, çıkardığı isyanlar bölgeyi terk etme, Osmanlı'yı bölgeyi terk etmek zorunda bırak, bırakmıştır. E, bölge Avusturya Macaristan yönetime e, bırakılmaya mecbur kalmıştır. Tarihimizde e, üç sekiz rakamı vardır. E, bunlar bin sekiz yüz yetmiş sekiz, bin dokuz yüz sekiz ve bin dokuz yüz on sekiz tarihleridir. bin sekiz yüz yetmiş sekizde fiili olarak e, Osmanlı e, Bosna üzerindeki yetkisini bırakıyor. E, daha sonra e, hükümranlığı, Osmanlı Padişahı Abdülaziz'in hükümranlığı e, de sürmüştür. Ancak bin dokuz yüz sekiz tarihinde Annex Antlaşması'yla e, Türk Sultanı'nın Bosna üzerindeki nüfusu e, tamamen sona ermiştir. bin dokuz yüz on sekizde ise birinci Yugoslavya Devleti kuruyor ve kuruluyor ve devletin kurucu unsurları arasında e, Slovenler, Hırvatlar ve Sırplar yer alıyor. E, Boşnaklar e, kurucu unsur sayılmamışlardır. E, yine bir üçüncü yola başvurma e, konusuna tarihimiz bir kez daha şahit olmuştur. Boşnaklar e, Ya kurucu unsur olmaya çalışacaklardı ya da bağımsız bir siyasi güç oluşturacaklardı. Tabii ki onlar e, bağımsız bir siyasi güç oluşturmayı tercih etmişlerdir. Ve Mehmet Sipahi önderliğinde e, Yugoslav e, Müslümanları organizasyonu kurulmuştur. E, bu teşkilat bazı faaliyetler yapmıştır. E, ancak bin dokuz yüz yirmi dokuzda Kral, Kral, Kral Alexander Yugoslavya yönetimine el koyar ve bağımsız bir güç e, olmak için yapılan çalışmalar bu, bu sürede e, kesintiye uğramıştır. Bu tarihten sonra e, Boşnaklar e, zorlu bir süreç bekliyor. Çünkü toprakları ellerinden alınmıştır e, Boşnakların ve aynı zamanda e, kendilerini Osmanlı olarak gören e, Boşnaklar himayesiz de kalmışlardır. E, bu, bunlar nedeniyle kendileri zor bir süreç geçiriyor. E, Sırplar ve Hırvatlar Bosna'yı paylaşmak için e, masaya oturuyorlar ve anlaşmaya baş, anlaş, anlaşmaya gidiyorlar. E, bu, bu dönemde Mehmet Sipahi e, şüpheli bir şekilde vefat ediyor, e, ölüyor. Şimdi burada konu siyasi olarak, yani tarih olarak e, biraz e, ara verip Aliya İzzetbegoviç'in çocukluğuna değinmek istiyorum. Daha sonra e, Müslüman Teşkilatı altında e, tarihi devam edeceğim. Aliya sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş yılında Bosna Hersek'in Bosanski Samaç kasabasında dünyaya gelir. E, dedesiyle aynı ismi taşır Aliya. E, dedesi Aliya İzzetbegoviç e, Osmanlı ordusunda subay e, subaylık yapmıştır ve Samaç kasabasına yerleşirler. Daha sonra Hırvat e, milliyetçileri tarafından işgal edilmesi üzerine kasabanın e, Aliya bu sürede, bu çağda iki yaşlarında, iki yaşlarında Saraybosna'ya e, yerleşiyorlar. Ahlak e, açısından Aliya İzzetbegoviç e, ahlak açısından e, din terbiyesi üzerine, e, din terbiyesini e, üzerinden değinecek olursak annesinin etkisi çok büyüktür. Daha çocuk yaşlarında e, camide namazlarını kılar Aliya İzzetbegoviç ve e, hoca, cami imamının Rahman suresi ona aşık etmiştir çocuk yaşta olmasına rağmen. on beş yaşındayken inancında bazı tereddütler meydana geliyor. E, dönemin de e, dönemin siyasi yapısının da e, vermiş olduğu etkiyle e, faşist, komünist, e, ateist yazılar okuyorlar ve illegal olarak dolaşan broşürleri e, elde etme, elde etmiş oluyor Aliya İzzetbegoviç ve arkadaşlarıyla bu konular üzerinde tartışıyorlar. E, komünistler dini halkın afyonu olarak görüyorlar. E, yani gerçeklik dünyasında din, e, gerçeklik dünyasında din yaşamak için e, alıkoyuyor, alıkoyar diyorlar. Ancak Aliya İzzetbegoviç buna e, katılmıyor.
Tekrar yaratıcı üzerinde e, düşünmeye başlıyor ve e, şunu şu mesajı, dinin şu mesajını da e, tekrar yolunu buluyor ki e, kral ya da imparator dahi olsan e, hesap günü hesaptan kaçamıyorsun. E, ne kadar e, hangi rütbede olursan ol, bu hesaptan kaçamama, bu sorumluluk, e, bu e, sorumluluk Aliya İzzetbegoviç'in e, inancındaki yaratıcısız e, yani kainatın e, olmayacağı düşüncesini tekrar onu e, kendine getiriyor düşüncesiyle ve e, bu gençliğindeki şüpheler sarsılmaz bir e, iman e, şeyi oluşturuyor ve bunu da ileride zaten e, cihat e, ruhu itibarında görüyoruz. Lise dönem, dönemlerinde e, e, Ali İzzetbegoviç'in dersleri e, çok iyi değildi. Bunun nedeni de e, kitaplara çok e, kendisini ikame etmesidir. E, dönemin yani Avrupa e, Avrupa edebiyatının, Avrupa felsefesinin bütün temel nitelikli eserlerini okumuştur bu çağlarda. E, bu, üzerinde önemli etki bırakan eserler ise Bergson'un e, Yaratıcı Evrim e, e, kitabı, e, Kant'ın Saf Aklın Eleştirisi ve Spengler'in e, Batı'nın Çöküşü adlı eserleridir. E, ko- tarih konumuza buradan da devam edecek olursak, e, Nisan bin dokuz yüz kırk beşte e, Sırplar Saraybosna'ya giriyorlar. E, Josip Tito e, yönetime geliyor. İslam'a karşı baskıcı bir e, politika uyguluyor ve çok sayıda Müslüman e, tutuklanıp idam ettirilmiştir bu dönemde. bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, Aliye ve arkadaşları Miladi Müslümane, yani Genç Müslümanlar Teşkilatı'nı kuruyorlar. Bu teşkilat adı altında e, İslami konular hakkında düşünüyorlar. E, e, döneme, dönemin problemlerine çözümler arıyorlar ve aynı zamanda Müslümanların e, tarihte rol aldıkları sahneleri e, Osmanlı'yı örneğin e, tartışıyorlar ve e, konuşuyorlar. Yine bir, bir gün Aliye ve arkadaşları konferans e, veriyorlar ve dönemin anti-komünist e, anti-komünist bir e, konferans bu. Dönemin e, rejimi, Yugoslavya gizli polisleri bu konuşmayı kaydediyor ve konuşma e, bit, bit, bittikten sonra oradan dağılmadan Aliye ve arkadaşları e, tutuklanıyor ve üç yıl e, hapse mahkum ediliyorlar. İlk hapis süreci Aliye'nin. bin dokuz yüz kırkta e, serbest bırakınca teşkilata tekrar e, katılıyor Ali İzzetbegoviç. E, Hasan Biber önceleri e, ona çok e, önemli görevler vermiyor. Çünkü zaten e, yeni çıkması sebebiyle e, şu gizli, yani dönemin e, rejimi hala takipte Aliye'yi. Çok e, önemli işler bilmiyor. Sadece Mücahit e, dergisinde ve bazı yazılar yazıyor bu dönemde.
Daha sonra e, Hasan Biber e, ve e, dört tane gönüldaş e, rejim tarafından e, tutuklanıyor ve Aliya'nın e, dahil olup olmadığı so- sorgu sırasında soruluyor ve hiçbir şekilde e, Hasan Biber bir şey e, söylemiyor. Daha sonra bu arkadaşlar, bu gönüldaşlar e, idam ettiriliyor. Aliya e, Kasım bin dokuz yüz elli altıda mezun olduktan sonra e, inşaat sektöründe çalışmaya başlıyor ve bu dönemde e, bazı makaleler ele alıyor. E, örneğin e, bin dokuz yüz yetmişte yayınlanan makale, e, yani İslam Deklarasyonu, e, bin sekiz yüz, e, bin dokuz yüz seksen üçte Bosna davasına yankı uyandıracaktır. E, çünkü eser Yugoslavya'da yazılmış olmasına rağmen e, aslında tüm e, İslam dünyasına muhatap almış, İslam dünyasına muhatap almıştır. Eserin ana fikrine değinecek olursam, İslam'ı yeniden canlandırmak ve Müslümanları tarih sahnesinde bir kez daha kendi e, aktif olarak tarih sahnesinde e, görmek istemesidir ana fikri kitabın. E, Bosna davasına geri dönelim. E, Tito bin dokuz yüz yetmiş dokuz sonlarında Bosna'nın önde gelen komünist liderleri e, Branko, Branko Mikulic ve Raif Dizdareviç'i e, huzuruna kabul ediyor. Bu, bu, bu iki devlet adamından İslam'a yönelik e, girişimlerine en sert şekilde tepki vermelerini istiyor ve yazılı, e, yazılı bir beyanla yetkilendiriyor e, ikisini. İlk yaptıkları saldırı ise Aliya'nın da arkadaşı olan ve onunla birlikte e, İslam Rönesansı'nın sorunları makaleler dizinin yazdığı dönemin e, önde gelen İslam alimi Hüseyin Duzdo'yu e, Hüseyin Duzdo'ya yönelik saldırılar oluyor. E, tabii Hüseyin Duzdo bu süreçte e, ölüyor. bin dokuz yüz seksen üçe geldiğimizde ise İslami Manifesto isimli, yani İslam Deklarasyon isimli büyük kitabı, bu kitabı yankı uyandırıyor. Büyük yankı uyandırıyor. Hakim sistem e, bu gelişmeye tahammül edemeyerek Avrupa'nın ortasında İslami bir cumhuriyet kurmak e, suçu ile, suçlaması ile e, Ali İzzetbegoviç'i e, tutuklu, tutukluyorlar. Bu hapis sürecine daha sonra tekrar değineceğim. E, bu, bu mahkumiyet kitabın bütün Bosna'da duyulmasına sebep oluyor. E, bu özellikle de bir fikri e, açıdan yazılmış bir eser, bu ile e, hapse alınması e, daha büyük etki uyandırıyor. Hapiste e, düşünmeye, fikir üretmeye, e, üretilmiş fikirler üzerinde istifade, istifade etmeye e, zaman buluyor. Ve aynı zamanda e, Doğu ve Batı arasında İslam adlı meşhur kitabını da yazmıştır bu dönemde. E, bu kitap da Avrupa'nın en çok satanlar listesine girmiştir.
Ee, İslam Deklarasyonu eserinden biraz e, derinleşecek olursak, e, eser e, Müslümanların yakın gelecekte var olması için e, İslami yenilenmeye, e, Kur'an'a sımsıkı bağlanmayı, e, bağlanmaya çağırıyor. E, Begoviç'e göre İslam, bireyin kişisel e, hayatı tüm alanlarında, ailede ve toplumda hayata geçirmesini e, vurguluyor. Ve Fas'tan Endonezya'ya kadar e, bir İslam toplumu oluşturulmalıdır diyor deklarasyon eserinde. E, bir Müslüman Allah'ın adıyla ve İslam onuru için ölebilir. Ancak İslam'a karşı olan hiçbir şey kabul edemez e, şeklinde e, de, özet mahiyetinde kitabı e, verdiği mesaj bunlardır. Biraz da Ali İzzet Begoviç'in e, Doğu Batı arasında İslam eserine değinecek olursak, e, Ali İzzet Begoviç'in yazdığı ve kendi, kendi entelektüel birikintilerinin olduğu e, zengin bir kitaptır. bin dokuz yüz seksen yıllarda tamamladığı ve e, en önemli akademik kitabıdır. E, yani Bosna Savaşı öncesi ve sonrası e, olaylar dışında Aliya'nın e, dünya görüşü nedir? Dünya ve insan algısı nelerdir? E, fikri anlamda hangi felsefe ve ön kabulleri vardır e, gibi sorular soruyorsanız e, bu kitabı önerebilirim. Hatta bu kitabı e, öncelikli olarak öneririm diğerlerine oranla. E, Ali İzzet Begoviç Doğu Batı arasında kalmış iki kültürün e, ina, inancında, etkisinde olan topraklarda yetiştiği için e, Doğu'ya ve Batı'ya oryantalist e, olarak değil, içeriden bir bakış ve anlayışla e, bakış anlayışı imkanı bulmuş. E, bu, bu ortada olma durumu zaten tarihin birçok sahnesinde görüldüğü gibi e, e, felsefi e, felsefesine de kendini gösterir. Örneğin kitaptan bir bahis alırsam, e, kitabı, e, kitabında İslam'ın diğer dinlerin etkisiyle oluşmuş dünya insan algısının ve anti-dini insan algısının arasında bir yerde olduğunu savunuyor. Yani Hristiyanlık ne kadar uhrevi oluşuyla e, dünyayı, maddeyi reddediyor, e, aşağı görüyor ise e, Museviler de dünya cenneti inancından çok dünyeli, dünyelevi, dünyelevileştiği, hatta bu dünyelevileş, dünyevileşme pozitif bilimlerde e, anlayabileceğimizi söylüyor. Çünkü pozitif bilimlerde çok ilerlemeleri her türlü alanda, e, örneğin bir inşaat, e, böyle lüks e, inşaatlarda dahi görüyoruz. Her türlü alanda bu maddeden de kendi belli ediyor kısacası. Ateistliğin ile din anlayışının tersine maddeye çok önem vermesi e, ve metafiziği reddetmesi bir dualizm oluşturuyor e, diyebiliriz bu konuda.
E, konu tarih konusuna e, tekrar dönecek olursak yirmi beş Mart bin dokuz yüz seksen üç sabahı e, daire kapısının çalınmasıyla Aliya İzzetbegoviç e, e, uyanıyor ve e, arama izniyle her yere aranıyor. En çok da e, kitapları ve yazıları dikkat çekmiştir. Daha sonra tutuklanıyor ve yüz günlük bir e, sorgulama süreci onu bekliyor. E, yönetim gerçeklerle pek ilgilenmeyecektir. Ona e, bir suç yaftalamak için e, her şeyi yaptılar, yap, yaparlar. E, deklarasyondan bir metinle örneğin e, suçlamışlardır. E, İslami Hareket, örneğin bu metni e, şey veriyorum. İslami Hareket e, güçlendiğinde İslami yönetim yaratmak için iktidarı ele geçirme çabasında olunmalı, e, o, girişilebilir, e, iktidarı ele et, elde etme çabasına girilebilir, hatta girişilmelidir de e, diyor. İslami Hareket din ve siyasetin bütünlüğüdür. E, Müslümanlar kardeştir e, gibi e, Sosyalist e, Yugoslavya Sosyalist Cumhuriyeti'nin toplumsal düzenine yönelik saldırı olarak alıyorlar bunu. E, on dört yıllık e, bu, bu maddeler nedeniyle on dört yıllık hapse mahkum ediliyor. E, Ali İzzetbegoviç e, bu, e, bu mahkemeti yedikten sonra zaten artık başyargıçla e, tartışıyor ancak e, zaten e, suçu yemiştir. Ama son söz olarak şunları söylüyor ve beni çok etkilenmiştim. E, söylemek istiyorum. Yugoslavya'yı seviyorum ama onun yönetimini değil. Bütün sevgimi özgürlüğe veriyorum. Ben bu ülkenin yasalarını çiğnemiş olmaktan yargılanmıyorum. Çünkü böyle bir şey yapmadım. Nereden bakılırsa bakılsın yazılı olmayan bu, bu kaynakları ihlal, et, ihlal ettim. Bu, bu itibarla beyan ederim ki ben bir Müslümanım ve öyle de kalacağım. Kendimi İslam dünyasındaki insan, e, İslam davasının bir neferi olarak telakki ediyorum. Çünkü İslam benim için e, iyi ve güzel olan, e, asil olan her şeyin diğer adıdır diyor. Burada da e, bizim için mücadele örneği görüyoruz, temsili oluyor. Daha sonra e, Dayton Antlaşması'na e, varıyoruz. Aliya yirmi beş Kasım bin dokuz yüz seksen sekizde e, hapisten çıktıktan sonra e, S D A yani Yugoslavya e, De- Demokratik Eylem Partisi'ni kuruyor. yirmi yedi Şubat referanduma gidiliyor ve e, yüzde altmış dört bağımsızlıktan yana oy kullanılmıştır. Ancak Sırplar bu bağımsızlığı kabul etmiyorlar e, ve Boşnakların önüne iki seçenek kuruyorlar. Ya Büyük Sırbistan'ın e, bir par- parçası haline gelirsiniz e, ya da e, çıkacak savaşta yok olursunuz e, diyorlar.
E, siyasi baskılar ve eşit olmayan e, bu savaş, e, tabii Boşnaklar, ilk başta şunu deneyeyim. Boşnaklar direnmeyi seçiyor, seçiyorlar yine. Bir tarafta Avrupa'nın dördüncü büyük ordusu, e, e, dördüncü büyük Sırp ordusu, diğer tarafta da ise silahsız Boşnaklar vardır. Tabii e, milyonlarca insan katlediliyor, iki yüz bin insan e, ölüyor bu savaşta. E, milyonlarca insan sakat kalıyor ve tecavüze uğruyor. Siyasi baskılar ve eşit olmayan bu savaş şartları nedeniyle Aliya İzzetbegoviç e, önüne koyan bu Dayton Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalıyor. Hatta e, şurada hissettikleri, bu Dayton Antlaşması'nı e, imzalarken hissettiklerini e, söylüyor. Bu barış adil değildi, ikilemim büyüktü. Kendimi çarmıha gerilmiş gibi hissettim, der Aliya İzzetbegoviç. Ee, burada konumu sonlandırmak, e, sonlandırıyorum ve son söz olarak Aliya İzzetbegoviç'in e, şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Yönlendirilmek için yetiştirilmiş nesiller İslam'ı yönetemezler. İslam'ın isyankar ruhlara ihtiyacı vardır. Yani buradaki isyankardan bahis, isyankardan bahis, e, pervasız, sorgulayan, e, sorgulayan, Üstad Necip Fazıl'ın da dediği gibi e, zaman ve mekan şuuru, e, şuurunu kav-, kavrayan ruhlardır. Bu manayı da e, isyankar ruhlar e, olmayı, olmak duası ile e, diyorum. E, ve son söz olarak şunu da eklemek istiyorum. Bir İspanyol atasözüdür. Allah pervasızları sever diyorum. Başta Ercan Hocam ve e, gönül muhabbeti kurdum. Bana destek olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Çok çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.